Kıbrıs adasında Yunanistan'a bağlanmak isteyen Rumların Türk halkına yaptığı zulmün ardından Türkiye 20 Temmuz 1974'te Kıbrıs Barış Harekatı'nı başlattı. 49 yıllık harekat adadaki Türklerin aslında kaderini değiştirdi. Bu konuya ilişkin özel dosya hazırladı arkadaşlarımız. Ekrana taşıyalım. Saat başında devam edelim.
Türk Silahlı Kuvvetleri her hazırlığını yapmış, her olasılığı göze almış olarak bu harekatı başlatmış bulunuyor. Savaş için değil, barış için Kıbrıs'tadırlar. Kıbrıs'ı istila için değil, zorbaca bir istilaya son vermek için Kıbrıs'tadırlar.
4 minutes past 6, and the first of the Turkish troops have landed in Cyprus. İleriye!
And what was your feeling when you heard the tanks?
I say you, I lost everything in my house. I was very unhappy. I was unhappy. But when I saw the tanks, I forget my unhappiness. I was very happy because my life was safe, my children's life was safe, and my people, I mean the Turks, was all safe. I'm very happy, of course, because they saved ourselves.
Burayı almak oldukça güç oldu. Fakat buna rağmen arkadaşlarımla beraber, hep beraber bu bölgeyi emredildiği şekilde düşürdük.
Hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz?
Ana vatan ile olan bağlarımızı asla terk etmeyiz, asla vermeyiz diyerek her şeyimizi ortaya koyup milli direnişe geçmemiz sayesindedir ki 9 yıl sonra bizi 24 saatte yok edeceklerini, dize getireceklerini zannedenler 9 yıl sonra kendi halklarına şunları söylüyor. Şu Türk toplumuna sakın dokunayım demeyin. Bunlar Türkiye'nin parçasıdır. Türkiye'ye dokunmuş oluruz. Türkiye başımıza biner, felaketle karşı karşıya kalırız diyorlar.
1974'te Garanti ve İttifak Anlaşmaları nedeniyle Türk askeri buraya gelemeseydi, 63'te, 64'te, 68'de, 67'de gelemediği gibi bugün belki Kıbrıs sorunu diye bir şey kalmamış olurdu. Rodos'taki gibi, Girit'teki gibi.
Bugün Kıbrıs Federe Türk Devleti'nin ilan edildiğini büyük bir memnuniyetle duyduk. Aslında kanaatimizce bu ilanı bundan daha önce yapmalıydık. Bir müddet gecikmiş olmakla beraber son derece yerinde bir harekettir. Yapılması icap eden, zaruri olan bir harekettir.
Akdeniz'in üçüncü en büyük adası. Yüzlerce yıl çeşitli medeniyetlere ev sahipliği yapmış olan Kıbrıs. Kıbrıs 300 yıl boyunca Osmanlı hakimiyetinde barış içinde yaşadı. Ama Osmanlı'dan sonra sular hiç durulmadı. 20. yüzyılda Rumlar adada Enosis, yani adanın Yunanistan'a bağlanması hayali kuruyordu. EOKA terör örgütüne karşı Türk Mukavemet Teşkilatı bir araya geldi. Adadaki Türk halkının varlığını yok etmek, Türklerin haklarını hiçe saymak isteyen terör örgütüne karşı mücahitler büyük bir direniş gösterdi. Fakat kısıtlı güçleri vardı.
Enosis'e karşı gelen Türkleri adadan caydırma politikasıyla dışarı atmaya kalkar. Olmayınca silaha davranırlar.
1960 sonrasında Rumların saldırıları iyice arttı. Hedefte Türklere adayı dar etmek, kaçmalarını sağlamak ve adayı Yunanistan'a bağlamak vardı. Bu zulüm anavatanda da yankı buldu. Birleşmiş Milletler'in girişimiyle kurulan devlet Rum darbesiyle çökertildi. Baskınlar, saldırılar artırıldı. Kanlı Noel saldırısıyla Türkler öldürülerek yok edilmeye çalışıldı. Birleşmiş Milletler garantörü ülkeler saldırılara sessiz kaldı.
Türkiye ne gelir ne de gelebilir. Böylelikle eğer Makarios'un söylediklerini kabul etmezseniz gün gelecek Kıbrıs'tan çıplak kaçacaksınız, gömleğinizle kaçacaksınız. Bu dedik efendim, siz garantörsünüz. Neyi garanti ettiğinizi bilirsiniz. Makarios'un teklifi garantinize sığar mı?
49 yıl önce Rum radyolarının çaldığı Bekledim de Gelmedin şarkısı kulaklarında asılı, yardım bekleyen mücahitlerin lideri Türkiye'ye bir mesaj bıraktı. Fakat o an zaten bir dönüm noktasıydı.
Rum komşularımız diyelim, bize megafonlarla bir Türk şarkısı vardı. Bekledim da gelmedi, gözyaşımı silmedi. Bu plağı çalarlardı bize yıllarca. <laughs> Ama 20 Temmuz'da geldi, hem de dört dörtlük geldi. Ama durup dururken gelmedi. Rumların iddiası, Yunan'ın iddiası, Türk Silahlı Kuvvetleri 74'te geldi Kıbrıs adasını istila işgal etti, topraklarını ellerinden aldı. Tamamı ile kökünden, temelinden yalan.
Yarın sabaha kadar direnebiliriz. Yardıma gelmezseniz bunu engelleyen milli bir sebep olduğunu inanarak öleceğiz. Vatan sağ olsun. Bu mesajdan sonra hemen menzillerinizi işaretleyin talimatı gelir ve Rumlar şiddetini artırarak Türkler üzerine yürüdüğünde bu defa Türk jetlerinin adeta gökyüzünü yırtarcasına semada görülmesi birden mücahitlere derin bir nefes aldırır ve mücahitler birbirine sarılarak ağlamaya başlar.
20 Temmuz 1974'te Türk askeri Kıbrıs Türklerinin acısına dur demek için adaya ayak bastı. Dönemin Başbakanı Ecevit'ten o tarihi açıklama geldi.
4 minutes past 6, and the first of the Turkish troops have landed in Cyprus. İleriye!
Türk Silahlı Kuvvetleri ateş açılmadıkça ateş etmeyeceklerdir. Savaş için değil, barış için Kıbrıs'tadırlar. Kıbrıs'ı istila için değil, zorbaca bir istilaya son vermek için Kıbrıs'tadırlar.
Gün ağarırken başlattıkları harekatla Türkleri de Rumları da yeni baskı rejiminin karanlığından kurtaracaklar, aydınlığa kavuşturacaklardır.
Gemilerden Türk askerleri tanklarıyla birlikte çıkmaya başladı ve gökyüzü bir anda karardı. Çünkü Türk paraşütçüleri uçaktan atlamış ve Mehmetçik adaya gelmişti.
Adaya topyekün gelmişti Türkiye ve bunun çok büyük bir önemi vardı aslında.
Efendim biliyorsunuz bugün mutlu bir günümüz. Önce bir defa Türk Silahlı Kuvvetlerimizin kazanmış olduğu büyük bir zafer münasebetiyle biraz evvel Sayın Genelkurmay Başkanımızı ziyaret ettik, kendilerini tebrik ettik ve kendi şahıslarında Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Kıbrıs'ta kazanmış olduğu büyük zaferi tebrik ettik. Bu harekette bildiğiniz gibi deniz, hava, kara kuvvetlerimiz büyük kahramanlık gösterdiler.
20 Temmuz 1974 harekatını bir defa şöyle değerlendirmek lazım. Kara, hava ve deniz unsurlarının müşterek olarak yaptıkları, koordinasyon anlamında da kusursuz bir operasyon bu. Dolayısıyla dünya savaş tarihinde Normandiya çıkarması 2. Dünya Savaşı sonrasında belki de ilk ve son operasyon olarak değerlendirilebilir. Bu ne demek? Bu 74'ün şartları içerisinde imkansızı başarmak demek.
Dönemin mücahitleri de o anı, Rum zulmüne karşı yaşadıklarını hiçbir zaman unutmadı.
1974 15 Temmuz günü sırf adayı Yunan'a bağlamak için Enosis'i gerçekleştirmek için darbe girişiminde oldu ve Türkiye'nin bunu anında önledi ve 20 Temmuz günü bu adaya çıktı. 20 Temmuz günü Kızılca kıyamet koptu. Artık kurtuluş günü müydü? Kimimiz kurtulduk, kimimiz öldük, kimimiz vurulduk, düştük, kalktık, yürüdük, gazi olduk. Kimimiz düştü, vuruldu, kalkamadı, şehit oldu. Niçin? Bu topraklarda özgür ve hür yaşamak için. Ben bunlardan bir tanesiyim.
Adaya inen Türk askeri, Rum ve Yunan istihbaratını şaşırtarak bir ilke daha imza attı. Kritik manevralarla Türk Silahlı Kuvvetleri tarihi bir çıkarma gerçekleştirdi.
Rauf Denktaş'a sabah saat 5'te Türk askerinin adaya çıkacağı söylendi. Ve Türk askeri arkamda görmüş olduğunuz bu koydan 20 Temmuz sabahı saatler 5'i gösterdiğinde çıkış yaptı.
Rumların ve Yunanların, özellikle istihbaratçılarının adada olası bir çıkarma harekatının hiç olmayacağını düşündükleri yerdeyiz şu anda. Bu Barış Harekatı'nın ikinci imkansızı başarma noktası. Neden? Çünkü birinci muhtemel çıkarma alanı olarak Mağusa sahillerini gösteriyor. Açık arazi, gözetleme anlamında, keşif anlamında, istihbarat anlamında son derece kolay Rumlar açısından ama çıkarma yapmaya da elverişli sahiller söz konusu. Güzelyurt bölgesi buna keza ama o istihbarat kaynaklarında Buraya çıkarma yapılamaz, askeri bir harekat için çılgınlık olur diyen Yunan ve Rum istihbaratçılarına inat 70 metrelik son derece sığ bir alana bizim çıkarma gemilerimiz kapak attı.
Kıbrıs Barış Harekatı'nda görev yapan Türk askerleri de o fedakarlıkları hiç unutmadı.
Benim birliğimle, tankımla ve takımımla Rum birlikleri, gelen birlikler çatışıyordu. Ve iki tane takımı da yan cephe ateşine hattına almak suretiyle yandan Rum birliğini vurdum. Hem cepheden hem yandan ateş altına alınan Rum birliği bir kısmı imha oldu, diğerleri de geri çekildi. Şayet burası aşılmış olsaydı yerimizde başka birlik de yoktu. Doğrudan çıkartma yerine, Yavuz çıkartma yerine gidilecekti ve çıkartma da mümkün olmayacaktı, sona erecekti. Bu arada başarı kanla alınmıştır. Bu toprakta kanla alınmıştır.
Peki, çok teşekkür ederim.
Kanla alınan yer masa başında verilmez.
Bizzat o gece rahmetli Genelkurmay Başkanı'yla gece yarısı saat 2'de Bakanlar Kurulu bekliyor. Bendeniz kendi odasında, bak paşam bu harekatı şimdi bile durdurun diyor ama biz mutlaka Kıbrıs'ı sonuna kadar alacağız. İkinci harekatı mutlaka başlayacağınız hususunda bana asker sözü vereceksin ki ben şimdi Bakanlar Kurulu'nda ateşkes kararına iştirak ediyoruz diyeyim. Çünkü ateşkes kararına iştirak edersek ateş kesilir. Bizim Milli Selamet Partisi olarak gücümüz ortaklaşa yetiyor. Ondan sonra ikinci harekatı başlatmak istersek tek başına gücümüz yetmiyor. Kesmeye yetiyor, başlatmaya yetmiyor. Onun için sizden asker sözü istiyorum. Ne yaparsa olsun başlayacağınıza söz verin, durduran. Asker sözü veriyorum dedi. Ve ben de arkadaşlar hatırlayacaklardır. Genelkurmay'dan geldim. Bak bu harekatı sırf toparlanmak için geçici olarak durduruyoruz. Bu şartla bu karara iştirak ettiğimizi belirtiyorum diye kalemin üzerine bir beyaz kağıt tutarak oylamaya iştirak ettim ki bu beyaz kağıdı unutmayın. İkinci harekat mutlaka başlatılacaktır şartını koşarak muhakkaten bir ateşkes yaptık. Ne yazık ki Yeşil Hat'ta geldikten sonra o zaman ille ortaklarımız burada dularım, ileri gitmeyelim gibi bir takım hareketlerde bulundular. Teferruatına girmiyorum ve harekat burada durduruldu. Ancak yine ortaklarımız aman Sayın Erbakan bağımsız devlet deme, federe diyelim, Amerikan hoşuna gitmiyor diye hep aramızda fikir ayrılığı oldu. Bu fikir ayrılıklarından dolayı da o hükümet hatta bu yüzden bozuldu. Biz bağımsız devlet dedik, ortağımız federe devlet dedi. Hayır, biz federe diye bir şey kabul edemeyiz dedik ilk günden beri.
O hükümet bu yüzden bozuldu.
Rum radyolarının çaldığı Bekledim de Gelmedin şarkısına inat, Türk askeri Bayrak Radyosu'nun çaldığı şarkıda olduğu gibi ansızın geldi adaya, zulmü durdurmak için. Ve Kıbrıs Barış Harekâtı yakın tarihin en önemli dönüm noktalarından biri haline aldı.
Bu kadar yürekten çağırma beni, bir gece ansızın gelebilirim. Bu kadar yürekten çağırma beni, bir gece ansızın gelebilirim. Beni bekliyorsan uyumamışsan, sevinçten kapında ölebilirim. Bir gece ansızın gelebilirim.